Büyükşehir Belediyesi ile Emniyet Müdürlüğü arasında yapılan protokol çerçevesinde tamamlamış olduğumuz polis kantinindeyiz. E, bu protokol kapsamında e, Büyükşehir Belediyesi olarak şu an yapımı tamamlanmak üzere olan e, polis evimiz ve daha önceden tamamladığımız Sümer Polis Karakolumuzla beraber e, polis kantini inşaatımızı da tamamladık. Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz bu projeler aslında birer dönüşüm projesidir. E, biliyorsunuz polis lojmanlarının olduğu alanda e, polis kantinimiz hizmet vermekteydi. Tabii hem lojmanlarımız hem de kantinimiz ekonomik ömrünü tamamlamıştı. Bu nedenle e, yeni bir e, polis kantini yapma ihtiyacı hasıl olmuştu. Bizler de e, Emniyet Müdürlüğümüzle e, bu anlamda yaptığımız görüşmeler neticesinde bu işimizi protokole bağlayarak e, polis kantinimizi, Sümer Polis Karakolumuzu ve polis ev inşaatlarımızı e, başlattık. Diğer protokol e, gereği yükümlülüğümüzde olan binaların yapımını tamamlamış bulunmaktayız. E, polis kantini bodrum katta e, polis kantinin ihtiyaçları olan depo alanlarını tasarladık. Yine aynı şekilde üst katta market kısmı hizmet vermekte. E, yönetimin, idare ofislerinin olduğu alanlar yer almakta. Burada e, binamızın dışında çevre düzenlemelerini, altyapıyı, asfalt çalışmalarını da yine Büyükşehir Belediyesi olarak tamamladık. Bu tesisin, bu işletmenin yapımında çok ciddi gayretler sarf eden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.